Kapı çaldı.
Evet, gelinler geldi.
Hadi bakalım karşıla sen.
Hadi bakalım.
Vallahi bu Ramazan gününde efendim bize böyle evini açıyor bütün gelinlerimiz. Yoruluyorlar, haklarını helal etsinler. Bakalım kızlar ne diyecek? Epey bir yorum yapacaklar ama.
Kızlar, hoş geldiniz.
Merhaba. Biz geldik.
Hoş geldiniz. Ne güzel olmuşsunuz böyle.
Sen de çok şıksın.
Sen de öylesin.
Teşekkür ederim.
Diyorum. Teşekkür ederim.
Alayım.
Öyle vereyim.
Alayım.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Bunları bizim için mi hazırladın?
Evet, beğendiniz mi sürprizimi?
Evet, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Rica ederim.
Aman benim fıstıklarım gelmiş.
Merhaba aslanım.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, çok şıksınız.
Sizler de çok güzelsiniz. Sizler de çok şıksınız. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ay ne heyecan, ne heyecan herkeste.
<laughs> Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum hayatım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi geldi. Ev bayağı sıcak değil mi?
Evet aslanım.
Kapının girişinden itibaren sıcak bir ev.
Evet.
Sıcak bir karşılamayla karşılaştık mı?
Evet.
Evet,
Evet.
Nasıl karşıladı gelinimiz sizi?
kesinlikle.
Çok sıcak sıcak.
Her şey sıcak.
Terletti bizi. Biz onu terletecektik ama o bizi terletti gibi.
Öyle mi?
Evet.
Peki. O zaman hediyemizi takdim edelim.
Duygucuğum, bugün final günü. İnşallah beğenirsin hediyemizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah beğenirsin.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Çok teşekkürler.
Sağlıkla kullan inşallah.
Ya çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Yoktu zaten.
Aa ne güzel olmuş.
Evet, çok güzel.
Kıyafetinle de uyumlu.
Evet, yeşil yeşil.
Evet. Bilmişler.
Evet.
Çok teşekkürler.
Güle güle kullan inşallah.
Evet.
Ben bu hediyeyi götüreyim. Hemen geliyorum.
Tamam, bekliyoruz.
Duygu'nun karşılaması çok güzeldi kesinlikle. Yani her zamanki gibi o naifliği, o kibarlığı, o sıcaklığı gördüm onda.
Gel bakalım, gel.
Geldim.
Yeşil yeşil. Yeşil Murat'tır. Yeşil seviyorsun ama.
Evet, seviyorum.
Öyle minik minik objeler kullanmışsın. Değil mi?
Yeşil en sevdiğim renk.
Öyle mi?
Evet.
Sana da çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Çok yakışmış sana da.
Size de pembeler. Herkes çok güzel, çok şık olmuş.
Değil mi? Rengarenk
Senin için
Evet.
bugün.
giyindik bugün.
Biraz seni bugün daha yakından tanıyalım biz.
Aslı Hanım, ben 28 yaşındayım.
Hı hı.
5 yıllık evliyim.
23 yaşında evlendin.
23 yaşında evlendim. 3,5 yaşında bir oğlum var.
Hı hı. Maşallah.
Evet, eşimle uzun süre beraberliğimiz oldu.
Flört ettiniz.
Tabii 10-11 yıl kadar.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Oo, çocukluk aşkın senin herhalde.
<laughs> Aynen. Hı.
Nerede tanıştınız?
Aslında şöyle, ben 14 yaşında okul döneminde böyle tatillerde çalışıyordum.
Hı.
Daha sonra eşimin de amcasının dükkanı vardı. Orada o beni beğeniyor. Bir gün ben işten çıkarken arkamdan geliyor, beni durduruyor.
Hı.
Normalde onun hiç tarzı değildir. Sonra konuşabilir miyiz diyor.
Hı.
Ben de Yani daha küçük olduğum için 14 yaşında.
Kaç yaşındasın? 14.
Ama ben de böyle bir 17 falan gösteriyordum o zaman.
Tamam. Eşin kaç yaşında o zaman?
O da 17 yaşında.
Ha.
Aramızda 3 yaş var.
<laughs>
<laughs> Sonra ben dönüp yok daha neler falan diyorum ama döndüğüm an şöyle bakıyorum, gerçekten böyle yakışıklı, çok tatlı. Sonra tekrar tekrar geri döndüğümde tamam hadi konuşalım dedim.
Beğendim. Hı hı.
Bir iki hafta kadar sürdü ama ben şey dedim, hani daha ben küçüğüm, hani böyle bir şey düşünmüyorum.
Evet.
Yıllar sonra, yani yıllar sonra dediğim bir 5-6 sene sonra dershanede karşılaştık.
Hı hı.
Beni gördü, hemen ayağa kalktı. Aa sen misin falan diye aklına yazmış beni o
Kader bak.
Kader
zaman da.
Kader işte.
kesinlikle, evet.
Evet.
Yine bir şekilde karşılaştınız.
Hı-hı. Evet.
Evet.
Aklına yazmış yani beni. Sonra işte öyle tekrar beraber olduk.
Devam ettiniz.
Uzun süreli. Aha.
Peki tahsil hayatın?
Adalet Meslek Yüksekokulu mezunuyum.
Hı hı.
Eşim de beden eğitimi öğretmeni.
Çok güzel.
Evet, ben katiplik yapıyordum ama doğum sürecim biraz sıkıntılı geçtiği için, hamilelik sürecim sıkıntılı geçtiği için evde kalmak durumundaydım.
Peki, evet. Hı hı. Evet. Peki eşin beden eğitimi öğretmenliği mi yapıyor?
Evet, beden eğitimi öğretmeni.
Öyle mi? Bu da okulda.
Aha, okulda beden eğitimi öğretmeni.
Çok güzel.
Evet, ben de şu an evdeyim, çalışmıyorum.
Evet, çok güzel.
Anneyim.
Evet, anneyim, oğluma bakıyorum.
<laughs> Evet, biraz da seni sosyal medyadan tanıyalım bakalım.
Bakalım. Tatil fotoğrafımız.
Yine yeşiller.
Hı hı.
Evet, yine yeşil ve ben.
Ama yakışıyor gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Ay maşallah size.
Yine aynı tatil
Hı hı.
Güzel olmuş
fotoğraflarında.
Evet.
fotoğrafımız.
Çok teşekkürler.
Çok güzel olmuş.
Aa, harika
Bu fotoğraf çok güzel.
Tablo gibi.
değil mi? Çok tatlı.
Evet, bunu herkes çok beğeniyor.
Aynen.
Aslen nerelisin?
Aslen Mardinliyim, Arap kökenliyim.
Hı hı, sen. Ha, evet.
Hı hı, Arabım.
Eşin?
Eşim de Arnavut, Kosovalı. Kosova, evet. Çok farklıyız aslında.
Oğlunun ismi ne?
Asaf, Hasan Asaf.
Hasan Asaf tam bir melez.
Evet, Melez.
Benim gibi. Ben de melezim çünkü.
<laughs>
Anne tarafım Arap kökenli. Baba tarafım da Selanik Üsküp.
Hı hı.
Melezler böyle güzel olur.
Evet.
Asaf'ı görmek isterdim, bir mıncıklamak.
Siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Hah, bunu duymak için diye.
<laughs>
<laughs> Şaka tabii ama güzelliğin dışında sıcakkanlı olurlar.
Hı hı.
Hakikaten daha sıcak, daha samimi olur. Yani benim tanıdıklarım öyle. Asaf da öyle bir çocuk mu?
Asaf çok enerjik bir çocuk.
Hı hı.
Çok tatlı, çok konuşuyor.
Ay yerim onu ben ya.
<laughs> Çok, evet.
Keşke gelse. Nerede şimdi?
Şimdi babaannesinde 2 gündür göremiyorum onu.
Ha. Ay kıyamam.
Çok özledim.
Kıyamam. Evet, sen sunumlar yapıyorsun. Hatta favori bir yemeğin yaptığın bir tatlım var galiba. Soğuk baklava tatlısı.
Soğuk baklava, evet. Ya genelde hem sunum hem görsellere çok önem veriyorum.
İddialı mısın? Vay vay vay. Son dönemde bu soğuk baklava sütlü olduğu
Evet, daha rövanşta.
Ben
için
Evet.
Aynen.
deneyeceğim mutlaka.
çok popüler oldu.
Daha hafif oluyor.
Evet.
Kesinlikle evet.
Yani daha şerbetli tatlara göre süt olması hafifletiyor.
Evet. Evet, burada yine bir masa düzeni var.
Evet, yılbaşı masamdı.
Çok güzel.
Çok renkli.
Çok renkli olmuş.
Oval bir masa galiba.
O şöyle oldu. Eşimin kuzeni de burada oturuyor.
Evet.
Yılbaşında ben masayı çekmek için o zaman masamı boyatmaya göndermiştim.
Hı hı.
Masam bu değildi.
Hı hı.
Rengi farklıydı yani.
Evet.
O arada benim bu masayı kurmam gerekiyordu. O tarafa götürdüm her şeyi. Orada çektik. O yüzden evet, o yüzden onun masası.
<laughs> Ay çok tatlı bir şey bu annesi.
Maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bak bak bak, bir de at kuyruğu mu yapmışlar?
<laughs>
Ay saçlara bakar mısın?
Fotoğraf çekmeyi çok seviyor.
Erkek çocukların hazin sonu. Ben de hep ağlıyorum böyle. <laughs>
Gerçekten. Gerçekten derken benim annem de abimin böyle saçını uzatmış. O da ve annem hala saklar o kestiği saçı, biliyor musunuz?
Evet, ben de
Abimin saçı.
Ya ben de Asaf'ın ilk saçını hep
saklıyorum.
Öyle mi?
saklıyorum. Hı hı.
Saklıyor musun? Ay. Tabii.
Kayınvalidem Aslı Hanım.
Ay.
Kaç yaşındasın burada?
Burada kaç yaşındayım? 17 yaşındayım.
Evet.
Eşimin kuzeninin düğününe gitmiştim. Orada bütün akrabalarla tanışmıştık. Oradan bir fotoğraf.
Ama bak olgun duruyor hakikaten, değil mi?
Evet, evet, büyük gösteriyor oralar.
Hı hı.
Aynen.
Kaş
Evet.
Şu an oturmuş iyice ama.
göz yerinde maşallah.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Burası neresi?
Burası bizim binanın girişi.
Hı hı.
Video çekmiştik. Kolye taktım.
Ne güzel. Ay.
Maşallah.
Baba
Baba da düşkün.
Maşallah.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ne güzel. Güzel bir ailesiniz. Allah sizi nazarlardan saklasın diyelim.
Amin. Amin. Herkes inşallah.
Amin, amin.
Bu da balık konseptli bir masa.
Her şeyi balığa uygun. Evet.
Evet, genelde böyle konsept.
Sunuma gerçekten önem veriyorsun.
Evet.
siz de balık elbise giydiniz mi bu masaya?
Yalnız iyi yakaladım.
Yani balık konseptli olunca
Yok, balık elbisem yok.
<laughs>
bir balık elbise olurdu yani.
Güzel hazırlamışsın, eline sağlık.
Evet.
Peki nereden öğrendin böyle yemek yapmayı?
Ya ben seviyorum.
Merak.
Yani çocukluğumdan beri hep mutfağa giriyorum.
Heh, ben de öyle.
Ya bir 6-7 yaşından beri hep hadi ben de yapayım.
Peki şey mesela benim annem çok ameliyat geçirdiği için uzun süre evde olamadığı için ben biraz annelik görevini üstlenmek durumunda kaldım.
Mecbur kaldınız.
Mecbur kaldım. Ben o yüzden ilk başladım.
Ben meraktan.
Sen meraktan mı?
Evet, çok seviyorum.
Hı.
Hala da yani farklı farklı şeyler yapmayı çok seviyorum.
Evet, artık salonumuzu değerlendirmeye geçelim mi hanımlar?